Beni yakalayamaz ki.
Ana.
Hocamız beni yakalayamaz ki.
En
Hocamız beni yakalayamaz ki. Hocamız beni yakalayamaz ki.
Hemen ana yanağımıza polis.
Hocamız beni yakalayamaz ki.
Hadi.
Kaçın kaçın kaçın.
Polis Doruk gel. Hoca geliyor.
Gelin. Gelin atlayın arabaya, atla.
Tamam. Dur. Hocam geliyor, koş. Hocam gelmeyin.
Eymen. Binin arabaya, atlayın atlayın. Davay davay.
Hocam bayılsanıza be.
Aa!
Bayılmadılar.
Kaçın.
Tamam. İtfaiyeye mi gitsek? Yok yok, polise gidelim.
Eymen. Eymen senin evine gidelim.
Tamam ey. Eymen evine gidelim Eymen. Ev yok ki Eymen.
Geldim geldik.
Ev yok.
Geldik. Geldik.
Arkadaşlar bir ev kurayım mı?
Arkadaşlar hadi hemen Eymen'in evine. Eymen garajı aç.
Eymen hoca geldi.
Geliyor mu? Geliyor mu?
Hayır bu kim?
Eymen garajı aç. Garajı dondum dondum dışarıda.
Aa!
Eymen.
Doruk neredesin?
Eymen garajı aç Eymen.
Buradayım.
Eymen garajı aç.
Atlayın arabaya, hocayı eve tutacağız.
Hoca evi evde kaldı. Garajı kapat.
Hadi. Hadi kapat. Garajı kapat.
Ha. Hocam on saat orada uğraştı.
Yeah!
Geliyorlar. Geliyor geliyor. Açın yolları.
Geliyor. Geliyor.
Eymen. Ge Eymen gene senin eve gideceğiz, tamam mı?
Hoca gelme hoca. Gelme gel. Ana asker abi ben bir şey yapmadım. Abi vallahi sıkarım he. Oyuncak silahım var iyi mi?
Abi!
Para para para.
Öyle mi?
Arkadaşlar oyuncak silah işe yaramadı. Korkardı belki.
Galiba izimizi kaybettiriyoruz.
Neyse.
Şu dağdan çıkacak.
Polisten e, silah mı alsak? Benim amcam polis ama silahını benden geri almış.
Bak.
Abi. Abi.
Neyse.
Allah. Patinaj çekiyor araba.
Arkadaşlar biz böyle yürüyerek devam etmeyelim. Bir aklıma bir şey geldi. Ee, biz bende bir tane silah var.
Bir dakika.
Eymen'de de bir tane silah var. Onun içine e, e, plastik mermi koyup ona vurup e, acaba canını yaksak sonra canavar mı insan olduğunu anlayabilir miyiz?
Yok zaten hocamız canavar.
Tamam. İşte onu e, içine uyutucu koysam. Çünkü bende uyutucu var. Olur mu sence?
Gel. Gel gel Miraç. Hoppa.
Dur ben uyutucu koydum bunun içine sayalım. Koyayım mı?
Dur dur. Koy ama dikkatli.
Abi burada mı?
Koydum.
Eymen garajı aç.
Tam uyutucu koydum. Nerede?
Garajı aç Eymen.
Garajı aç. Gelirse uyutacağım. Abi o zaman ben uyutucu silahımı alayım.
Kapat garajı. Eymen garajı kapat.
Tamam kapa kapa. Kapat. O zaman bunu yerine uyutucumu aldım abi. Tam uyutucumu koydum.
Dur, tamam.
Abi Yusuf.
Kankalar ne yapacağız?
Uyut. Vurdum.
Arkadaşlar kapıyı
Hocanın sanırsam on saat uyutmayı cihazını koyayım.
Hadi gelin haberleri açın izleyelim.
Vurdum tamam. Hoca on saat uyuyabilir ama canavarsa...
Hadi haberleri aç Eymen.
Abi.
Tamam, tamam.
Ee, hocam görüşürüz, bir daha uyu.
Bir dakika. Dur dur vurma.
Tamam. Hoca yine uyudu.
İttirin kafasını.
Hoca yine uyudu. Soktum kafasını.
Kapıyı açayım mı?
Vurmayın vurmayın. Hocamıza söyleyeyim.
Hocam.
Ya geri çık.
Şimdi
Miraç geri çık.
geri geçtik. Tamam abi.
Hadi uyan ya hocam.
Uyutucu silahımı da...
Hocamızı uyandırın.
Hoca ölmedi.
Hocam.
Hocam.
Açayım mı kapıyı?
Ya vurmayın.
Açayım mı?
Vurmayın. Hocamla bir şey söyleyeceğim.
Geri çek. Silahımı geri çek.
Hocam.
Tamam.
Hocam. Bakın siz saat gece on ikiden sonra ya da sabah saat altıda bir canavara dönüşüyorsunuz.
Ay, vurmasana Eymen, gel buraya. Eymen. Sana bir şey diyeceğim. Hoca gerçekse.
O yüzden biz sizi alamayız, üzgünüz.
Lütfen, lütfen ben eski halime döndüm.
Hocam söz veriyoruz, onun için deney yapacağız.
Hocam iyi.
Hadi beyler gelin arkadaşlar, Miraç Eymen gelin. Hocamız için bir şeyler yapmamız gerek.
Hocam, hocam iyi.
Tamam. Eymen. Gelsene. Çocuk sanırsam hocadan e, çok fena korktu ya. Yok yok burası değil. Deney atölyesi lazım bize. Yok burası da olmaz. Çalışma masası var mı?
Yok. Ne yapacağız acaba?
Yok. Ben burada yapayım iki dakika. Ben mucittim eskiden. Tamam.
Bir dakika. Hadi çalışalım.
Birazcık ee, var.
Hadi bakalım.
Yok, canavar yok edici.
Ay.
Birazcık da su. Ve in, e, insan olma şeyi. Hazırladım.
Onları birleştireceğiz, tamam mı? Ben de toz yapıyorum duvarı şöyle. Ha, şöyle.
Çocuklar yaptığınız
Abi benimki yeşil. E, senin mavi yapman lazım. Mavi için de tam tersi. Canavar yok edici.
Biliyorum. Ben de yaptım.
E, canavar yok edici yap.
Ben de yaptım bakın.
Tamam. Bunları birleştirmemiz lazım. Hocayı aynı anda yapmamız lazım.
Bir dakika.
Hadi gel.
Hocam yok hayır. Gece saat tam canavarken yapalım. Şimdi işe yaramaz. Eymen ne yapıyorsun?
E, Eymen şu anda onu kızdıracakmış. Eymen onu kızdır.
Yok hayır, kızdırmayın.
Hadi hadi gel hadi hocam.
Hocam, hocam. Bir şey soracağım. Bakın gece yarısı, gece yarısı biz sizi vuracağız.
Canavara dönüş.
İşte siz bayılacaksınız hassas not, noktanızdan hocam. İşte biz de Miraç'la size iğneleri saplayacağız, tamam?
Tamam.
Şimdi hadi bakalım Eymen seni kızdıracak hocam. Ama ilk önce bir silah alalım. Gelin arkadaşlar.
Beni bence beni bence ben katilleri gibi bir
Evet bende var.
Şuradaydı benim bir silahım.
yere gidip saklayın gibi bir
Ee, aldım.
Sen o uyutucu silah alsana.
Uyutucu silahı mı?
Hadi bakalım.
Ama yok sen alma. Doruk yapacakmış.
Şimdi hadi gelin arabaya binin. Eymen hocamızı kızdıracağım.
Hocamızı kızdıracağız tamam.
Hocayı mı kız?
Hı. Şu anda hoca e, ayakta uyuyor.
Aç kapıyı Eymen. Hemen.
Çünkü hocam ayaktasınız.
Eymen hadi kapıyı aç.
Tamam hoca. Kapıyı aç. Eminiz.
Tamam. Arkadaşlar bir dakika şu.
Hadi bakalım kızdır Eymen.
Hey e, Yusuf sen çok sen çok kötü bir öğretmensin.
Hello hello ne haber?
Sen çok kötü kötü birisin. Seni hiç sevmiyorum. Sen berbat.
Sen çok çirkinsin.
Canavara dönüş. E, eline balta alırsa e, hocamız eline balta aldı.
Dönüştü.
Abi silah aldı. Balta alması gerekiyor.
Allah!
Geliyor.
Abi!
Bu arada Eymen sen bizim okuldasın değil mi artık?
Taksi yapma. Arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar artık sonunda sen e, artık artık sel yok sonunda.
Eymen artık sen bizim okulumuzdasın değil mi?
Evet. De bence. Çünkü okulda değilsen seni buradan e, götürürüz.
Gelsin bakın.
Abi arkamızda biri var.
Arkadaşlar başka başka.
Aa, bakın orada hamur board var, onu alabilir.
Kaçın.
Binin.
O da canavar olabilir.
Bin.
Ya.
Arkadaşlar bu bize yardım mı edecek? Ne yapıyorsun ya?
Gelin.
Ne yapıyorsun? Arkadaşlar
Hadi kızdırın hocamızı.
burada burada iğne yapabiliriz.
Hocamızı kızdırın.
Hocam gelsin de.
Ya hoca.
Bin bin Miraç.
Hoca sen de
Geliyor.
hiç sen yok. Nerede?
Şimdi hemen şu gizli yere gidelim.
Abi az kalsın bizi vuruyordu.
Geldik. Atlayın atlayın gelin.
Ya salak.
Gel.
Ha böyle bir şey mi var lan?
Ne dedi?
Ne dedin? Gelin.
Pardon demen lazım, o kötü bir laf.
Ya gel hemen saklanın.
Ya doğru.
Ben hocamızı alıp geliyorum.
Abi ben de ona iğne yapacağım. Sen vur, sonra öbür iğneyi çıkartacağız ve yapacağız.
Hocamız çok çirkin. Hocamız çok çirkin. Nay nay hocamız çok çirkin. Nay nay hocamız çok çirkin. Nay nay hocamız çok çirkin.
Hocayı vur.
Hadi.
Uyu. Uyu hocam uyu.
Uyu uyu. Ah, ah, ah.
Tamam uyudu.
Şimdi onu kucağımıza alacağım. Hadi al Miraç.
Yap şunu hemen. Ya çok korkuyorum bak, hadi tırsıyorum.
Hadi gel. Gel gel. Gel koş. Onu gizli bir yerde yapmamız gerek. Biliyorsun Eymen arkadaşım. Hadi gizli yere. Orada yapacağız hocamıza deneyi.
Çok tırsıyorum Eymen.
Ne yapacağım?
Sen onu tutacaksın, tamam mı? Bir kolundan bir bacağından tut. Ama onu soymamız gerek.
Bırakıyorum.
Soyun. Hadi bakalım hemen kol ve bacaktan tut. Ben bacağından yapacağım iğneyi. Şöyle hemen eğileyim. Hadi yapın.
Yapıyorum. Abi çeker misin? Sen yapayım he. Sana yaparım. Tamam. Tamam.
Tamam.
Tamam.
Şimdi o uyuyacak az.
Hocayı, hoca iyi.
Arkadaşlar
Hı. Tam hoca eski haline döndü.
ne yapacağız şimdi?
Uyanabilir.
Hocam, hocam.
Ay.
Hocam.
Uyanabilirim.
Çocuklar. Hocam. Eymen.
Hocam biliyorsunuz ki yeni gelen öğrenci benim arkadaşım. Hocam.
Çocuklar beni kaldır.
Gelin hocam.
Tamam. Ben kaldırırım. Ben halter kaldırdım. Hadi hoca. Hocayı kaldıramadım. Heh, geldi. Tam nereye koyacağız?